Malzemeler: bir adet kuru soğan, dört adet patates, dört yüz gram kıyma, tuz, karabiber, kimyon, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı galeta unu, maydanoz, kızartmak için bir çay bardağı sıvı yağ. Aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak bize destek olabilir ve tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. bir adet kuru soğanı rendeleyin ve suyunu sıkıp geniş bir kaseye alın. dört adet patatesi soyun. Soyduğunuz patatesleri rendeleyin ve suyunu sıkıp kaseye alın. dört yüz gram kıyma ve istediğiniz miktarda tuz, karabiber, kimyon ekleyin. bir adet yumurtayı kırın. iki yemek kaşığı galeta unu da ekleyin. beş altı dal maydanoz doğrayın. Malzemeler özleşene kadar yoğurun. Hazırladığınız kıymadan parçalar koparıp köfte şeklini verin. bir çay bardağı sıvı yağı geniş bir tavada kızdırın. Hazırladığınız köfteleri yağda arkalı önlü kızartın. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.